Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda depremi tüm yönleriyle ele alarak daha yakından tanıyacağız. Bildiğiniz gibi ülkemizde bir deprem ülkesi. Dolayısıyla deprem bizim kaçışımızın olmadığı doğal bir olay. Deprem afet yapan ise arkadaşlar büyük oranda bizim almadığımız, alamadığımız tedbirlerdir. Deprem her zaman meydana gelen doğal bir olay olmakla birlikte özellikle son günlerde arkadaşlar ülkemizin gündemini oluşturan bir olay. Çünkü ülkemizin doğu bölgesinde iki büyük, art arda iki büyük deprem meydana geldi ve bu depremlerde maalesef binlerce insanımızı kaybedip binlerce insanımızsa bu depremlerde yaralandı, evsiz kaldı, göç etmek zorunda kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar biz depremi ne kadar yakından tanıyıp ne kadar hangi düzeyde tedbir alacağımızı bilirsek depremin afet boyutunu minimize edip doğal bir olay olarak kalmasını sağlayabiliriz. Bu oynatma serisinin amacı da tam olarak bu arkadaşlar. Depremi daha yakından tanıyıp afet boyutunu önleyici tedbirler alabilmek. İlk olarak deprem nedir sorusuyla başlayalım. Yer kabuğunun üst kısımlarında geniş zaman aralıklarında biriken elastik enerjinin aniden boşalarak yeryüzünü sarsması olayına deprem adı verilir. Depremin asıl tehlike yarattığı durumsa yapılar üzerindeki etkiler ile ortaya çıkar. Deprem tehlikesi olarak adlandırılan sorunun kaynağı deprem olmakla birlikte sorunun kendisi ise deprem etkisindeki yapının davranışıdır. Yani arkadaşlar bizim deprem dediğimiz olayı doğal bir olaydan afet boyutuna dönüştüren şey deprem etkisi altında, deprem yükü etkisi altındaki bizim yapımızın davranışıdır. Yapımız eğer iyi bir davranış sergilerse deprem doğal bir olay olarak kalabilir ama kötü davranış sergilerse biz yapımızı depreme uygun olarak inşa etmemişsek o zaman deprem doğal bir olaydan ziyade afet olarak nitelendirilir. Peki deprem dediğimiz olay nasıl oluşuyor arkadaşlar? Yeryüzü plakaları birbirine göre göreceli hareket ederken gerilme birikimi oluşur ve bu gerilmeler yeterli büyüklüğe ulaştığında ise dış kabuğu uyarar. Şurada bir şeklimiz var arkadaşlar. Şurada bir kaya tabakamız var. Kaya katmanının içinden geçen fayları ise şurada görmekteyiz. Levha hareketi arkadaşlar kayalık bir alanda gerilme birikimine yol açar. Yani burada levha hareketlerinden dolayı bir gerilme birikimi olur. Bu kayalarsa arkadaşlar bu gerilme sonucunda ya kırılır ya kayar. Bu kırılma ya da kayma sonucunda ise kayalar biriktirdiği enerji bir anda açığa çıkarır. Bu enerjinin ortaya çıkması sonucu ise arkadaşlar yeryüzünde titreşim dalgaları oluşur. Bu ise bizim deprem dediğimiz olaydır. Peki deprem nasıl oluşur dedik. Peki depremin büyüklüğünü etkileyen etmenler neler? Bu dalgalar geçtiği yol üzerindeki her şey sarsılmakla birlikte belirli bir noktada oluşacak yer hareketinin büyüklüğü Üç farklı değişkene bağlıdır. Bunlardan birincisi arkadaşlar ilgili nokta ile deprem kaynağı arasındaki mesafe. Yani depremin ortaya çıktığı herhangi bir nokta ile depremin kaynağı arasındaki fark ne kadar değişirse, fazlaysa veya azsa o bölgede hissedilen depremin büyüklüğü de tabii ki değişecektir. İkincisi olarak depremde ortaya çıkan toplam enerji. Hani şurada bahsetmiştik ya, bu kayaların kırılması ya da kayması sonucu bir enerji açığa çıkıyor. Bu açığa çıkan enerjinin boyutuna göre depremin büyüklüğü de artar veya azalır. Üçüncüsü ise arkadaşlar ilgili alandaki zemin koşulları da depremin büyüklüğünü önemli derecede etkiler. Deprem nedir, nasıl oluşur dedikten sonra arkadaşlar bir sonraki dersimizde levha hareketleriyle devam edeceğiz. Hoşçakalın.